Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte pet <clears throat> pandam kaçırıldı. üç çekiyoruz. Pardon dört. üçü çekmiştik. Ya kafam yandı bilmiyorum. Arkadaşlar yanımda Taylan var. Taylan merhaba demek ister misin? Evet merhaba yazdı şu an. Pardon. <laughs> Tam okunamıyor. Biraz yazılışacağız bu video boyunca. Her neyse pandama el koydular. <clears throat> dört diyelim biz. üç mü bilmiyorum arkadaşlar. Kafam yandı. Arkadaşlar geç video gelmesinin sebebi biz Selin falan da var. Zaten bizim ekibimiz var. Selin, Bartu, Taylan işte onlar var. Bir de Tuğra var, Selin'in kardeşi. Onlarla birlikte biliyorsunuz biz Neon Snow Cat yapacağız. Onun için pet kastık biraz. Son bir tane full grown Snow Cat'e ihtiyacımız var. O kadar kasmakla uğraşmak istemiyoruz. Çünkü iki gün sürüyor kasması. Hele Snow Cat kasması ayrı bir zor. O yüzden biraz geç video geldi ama ıı, tembellik yapmadım. Tabii ki yine video için çalıştım. Tek atmadım. Her neyse videoya geçelim. Ha, bu arada arkadaşlar geçenki attığım videoda hastane falan göstermiştim. Normalde ben oralarını çekmiştim ama YouTube göstermemiş. Şimdi hemen yapacağız, yapacağız oraya. <clears throat> Ah, maymun, seni hastaneye yetiştireceğim, sakin ol. Aman tanrım, maymunun hali çok kötü. Ah, gir artık, gir gir gir. Ah, ah. Allah kahretmesin ya, şu işe bak. <clears throat> Doctor, doctor, doctor nereye alayım? Maymun çok kötü. Doctor nereye alayım? Hemen ameliyat odasına alınız. Siz de gelin geleceksiniz değil mi? Bu arada hemşireymiş galiba. Evet evet hemen geliyorum, hadi hadi. Tamam doctor, tamam. Doktor'a da hiç. Her neyse ya. Bir hayvanın hayatını kurtarmam gerek. İnsanlık görevimi yapmam gerek. Her ne kadar pandam belki o da sahibini kaybetti. Aa, ne oluyor ya? Gel gel gel. Gel. Hemen koyalım. Oh be. Oh, klavyeden oynuyorum zaten. Ay, ay masum olmalı. Aa, burada bir kişi daha var. Merhaba. Merhaba, siz kimsiniz? Ne? Anlamadım. Ha, tamam. Adınız Taylan sizin. Çok okunmuyor ama. <clears throat> Tamam. Sizin petiniz nerede peki?
Efendim? Ne? Hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar. Ne, <laughs> o ne diyor ya? Efendim petiniz nerede?
Benim şu an petim hastanede, o da biraz hasta oldu da.
Tamam Taylan Bey, hemen bakıyorum ben de ona. Ay benimki de bakın, ben bunu da sirkten kurtardım var ya, çok kötüydü durumu. Yeni bir şey çıkmış, bakın petinize el koymam gerek diyorlar maymunlara falan. Yani sonra alıyorlar, kaçırıyorlar, satıyorlar. Benim de pandam çok kötüydü. İşte pandamı kurtarmaya gidince pandayı almış kaçmış, bunu unutmuş valla. Artık unutmuş mu, ne yapmış? Aynen. Dikkat edin, eğer öyle bir kadın size gelirse adı da Ela, müdürün adı da ne bilmiyorum, müdür yazıyor işte. Şey diyorlar, ben pet esirgeme kurumundan geliyorum, verin diyorlar. Sonra muhafız geliyor, gerçek muhafızmış gibi hapse atıyor ama gerçek muhafız değil.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Bunu nereden, nerede buldunuz siz?
Um, aslında ben sirke gitmiştim ama hainler sirkte kafeste tutmuyorlarmış. Ben de bunu sonra sirkin teki sirkin kafesine gittim. Gerçi biraz uzakta ama bayağı uzakta hem de orada buldum. Maymunumu almış gitmiş, kafes vardı bir sürü.
Hmm, bunun uykusu var. Çünkü bayağı yorulmuş gerek. Ben de bayağı
Evet, bir doktora sorayım, doktora sorayım. Doktor, doktor.
böyle.
Ah doktor, vah doktor. Doktor, doktor, durumu nasıl doktor, bilgisayardan baktın mı? İpek Hanım durumu kritik ama iyileştirebiliriz. Şimdi bir daha baktığımda durumunun normal olduğunu gördüm. Ama iki gün burada kalması gerek. Merak etmeyin, durumu normal. Galiba sizin. Ya da sizin değilse barınağa veririz. Yok yok vermeyin, ben bakarım. Ah, İpek Hanım, keşke, keşke devirde herkes sizin gibi hayvansever olsa. Ah, ne demek, teşekkürler. Her neyse, biraz bakayım. Saçım da üf, terledim ya, şu saçımı da toplayayım ya. Hemen toplayayım şu saçımı. Oh be, sonunda. Her neyse.
Tam söylüyorum.
Adını da Akira koyarım. A koymuşlar. Yine A'lı bir şey olur. Çabuk kavrar. Ay burada da Taylan Bey'in peti var. Adı da Ozi. Ama siz göremiyorsunuz galiba. İşte Ozi, ne haber? Doktor hanım? Peki ya bunu, bu petin durumu nasıl dok- doktor hanım?
Bu petin durumu gayet iyi. Bu peti araba çarpmış da şimdi bacağını sardım. İyi iyi tamam. İyi yap lan işini. Sonra bu hayvanlar ölüyor. Geçenlerde de hep haberlere çıkıyor.
Ay ne diyorsun be sen, iyi yapıyorum.
Haberlere o yüzden mi çıkıyorsunuz siz? Bak zaten sinirliyim, beni sinirlendirme.
Asıl sen beni sinirlendirme be.
Bana bak.
Şimdi polisi çağıracağım, o zaman görürsün.
Yo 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 ben size şaka yapmıştım ya. Ben size cidden şaka yapmıştım. İsterseniz çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Ha şöyle uslu ol.
Usluyum uslu. Ya şuna bak ne diyor bir de ya. Taylan Bey bir gelir misiniz? Bu bir gelir misiniz Taylan Bey? Taylan Bey.
Geldim de sizin adınız?
Taylan Bey gelin şurada konuşalım. Ameliyat odasında hemşire falan duymasın. Sonra doktora söylüyor. Ben olsam petimi buna emanet etmem Taylan Bey. Şuna bak ya, gıcığın teki. Haberlere de çıkıyor hep pet öldü falan diye. Yani ama sizinkine araba çarpmış, geçmiş olsun.
Hanımefendi bir şey söyleyeceğim. Sizin adınız nerede, neydi?
İpek.
İpek, tamam. İpek Hanım şimdi bu reçeteni kullanması lazım bu maymunun. Antibiyotik, sonra e, her gün iki, iki günde bir e, iğne basmalıyız. Öyle.
Tamam. Tamam Taylan Bey, tamam. Al.
Bunlar bol bol kullansın daha iyi olacak.
Tamam. Aa, siz doktor muydunuz? Ben bilmiyordum.
Evet ben doktorum.
Aa ben...
Hem
Peki o pet sizin mi? Maymun pet?
bizim, benim, e, benim maymun petim var tabii ki.
Ha, tamam sizin yani ama araba çarptı. Tamam. O zaman be- bence ha siz sadece ila reçete yazıyorsunuz. Doktorluk işine o kadar. Ay o kadın çok kötü ya. Ben olsam ona emanet etmem. Her neyse Taylan Bey. Taylan Bey peki buraya hiç pet esirgeme şeyi geldi mi ya da sizin maymununuzu almak için?
Benim maymun buraya arada sırada gidiyor. Şu an var yani.
He tamam anladım. Her neyse.
İpek, e, ben hem doktorum hem de şeyim, e,
Allah. Um, Taylan Bey ben gidiyorum. Biraz zaten üç gün kalması gerekiyormuş. Her gün gelirim artık. Ay park ihtiyacı da var. Her neyse. Görüşürüz.
görüşürüz.
Öf ya, duydunuz mu? Durumu kritikmiş. Pandamı kurtarayım derken başka bir hayvanı kurtardım. Hep öyle olur ya. Üf. Üzüldüm şimdi hayvana ya, yazık. Sirkler, sirklerin tekrardan ne kadar canavar bir yer olduğunu öğrendim. Ben bir kere babamla gitmiştim, rahmetli babacığımla. Çok kötüydü, böyle yılanlar falan vardı. Iy, hele timsahlar vardı. Timsah bile eğitmişler adamlar ya, yuh. Eğitmediğiniz bir bok kaldı zaten. Pardon arkadaşlar. Ama yani doğru aslında. Eğitmedikleri bir o kaldı. Her şeyi eğittiler. Hadi bakalım. Uh, evim neresi benim ya? Uf. Ay evimi arıyorum da. Taylan Bey'i de ben normal insan sanıyordum. Doktor çıktı. Allah Allah ya. Bir de o kadar hemşiresine laf söyledim. Ayıp oldu ya. Her neyse.
Bir dakika.
Ay sonunda vardım. Sonunda. Ay. Uh. Öf ya, hep de bu oluyor bu arabada ya. Nefret ediyorum bu arabadan. Öf. Öf. Her neyse. Şu eve gireyim de ay sinir oldum. Artık panda ile onlar arkadaş olur, ne güzel. <clears throat> O maymun da Taylan Bey'in değilmiş. Tek şey olduğu için kendi maymunuymuş gibi tanıttı. Yazık, araba çarpmış ona da ya. Ay valla dinlenmekten başka bir şeyim yok. İstediğim bir şey. Ay yazık, bir sürü değil yani. Her neyse, orada doktorlar karşı. O doktor da hiç gözüm tutmadı. Her neyse, ben bir üstümü değiştireyim de şurada. Güzel. Ay öf, üstümü de değiştirdim. Gömlek giydim ama ben böyle uyuyacağım bu gece. Gömleğe benzer pijama işte. Gayet rahat ama. Her neyse hemen şöyle. Aa, Taylan Bey, sizin burada ne işiniz var?
Ben bu arada eee hayvanınıza bak. Hayvanınıza bak.
Hayvanım yok ki benim. Lütfen evimden çıkar mısınız? Bakın zor kullanmak zorunda kalacağım, hadi.
Özür dilerim. Hadi ben gidiyorum. Sadece o ilaçı hafta sonu kullanmanızı eee söyleyecektim.
Tamam. Kullanacağız, daha hayvan gelmediği için yani. Her neyse. Üf, arkadaşlar şuna bakın ya, bir de eve gelmiş utanmadan. Ya. Her neyse. Biraz uyuyayım. Hmm. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz Beğendiyseniz like atmayı ve abone değilseniz ama kanalı sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Yine bir ortaklaşa videoydu ve devamı için de beş like istiyorum. Taylan, bitirişi yap.
Hepinizi seviyorum. Bye bye.
Evet, hepinizi seviyoruz. Bay bay.